Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağımı söylemiyorum. Sonunda görüp yapabilirsiniz. Ne yapıyorum? Patates yapacağım. Ama bunlarla. Fiklet, Fiklet, Stitch. Hmm. Evet. Şimdi marker kalem seçiyorum. Bir tane. Ee, hangi renkti ki patates? Patates ne renk olur? E bu bayağı yeşilmiş ya. Bakın ananı bacım. Okulun bugün ilk günüydü. Ben okulumu çok sevdim. Sizler de yoruma yazmayı unutmayın. Evet, patates rengini buldum. Ondan sonra bir tane kahverengi bulacağız. Kahverengi kolay ya. Buldum mesela. Evet. Şimdi ben iki tane yapacağım. Onu neden ben de bilmiyorum. Şimdi ilk boyayacağız. Boyuyoruz. Evet. Açtım, kapadım. Bakıyorum arkasına geçiyor tabii ki. Hayır. Boyamaya çalışıyorum da nasıl boyanacak ben de bilmiyorum. Bu arada bu patates rengi, beni linçlemeyin. İnşallah. Patates değilse de boş ver. Bu arada hep arkasına geçiyor. Markanın izi de çıkmıyor. Geçmiyor. Hmm. Küçük biraz kitabı koyduk. Onun arkasına geçse de sıkıntı olmaz. Bakın geçiyor buna, geçiyor yine görünüyor hayatta. Bugün ben ortaokullu oldum. Doğru duydunuz, ortaokullu olduk. Mezun oldum ben. Tutu fırlattı kalbimi, ezdi üstümü çiğnedi. Zamanla geçer dedi, zamanla zaman. Şu an kameradan bakıp da boyuyorum. Zamanla geçer dedi, zamanla zamanla. Bir gülüşü var.
Malura. Burada şu an bastırıyorum. Kameradan bakıp da boyamak enteresan biraz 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 biraz. Arkadaşlar daha yarısına gelmedim. Şuna bakın. Bir dakika, ben bunu biraz küçültmem lazım sanırım. Sanırım. Evet, küçülttüm. Biraz dedim. Fazla olmasın. Bir dakika, sünger alıp geleceğim. Bekleyin. Geldim. Evet arkadaşlar, böyle bir sünger aldım. Bizim kendi dükkanımızda vardı bu sünger. Stitch, Stitch düştü. Arkaya alıyorum Stitch'i. Burada okulunuz nasıl geçti? Karneni. Ananı. Oldu gülüm bu dünya aşka büründü. Sana karşı binadaki senden güzeli mi var? Ömrüm bir de bir oldu. Sevdam coştu kudurdu. Aşkım var. Ömrüm bir de. Patates yapıyoruz dedim de. Ben de hmm, reklam değil. İşbirliği falan da yok. Demet Kırtay'dan gördüm bu videoyu. Kopya da yoktur. Sadece yaymak istedim. Canım yapmak istedi. Zaten saat şu an yedi. Ben okuldan yeni geldim. Ödevim proje ödeviydi. Onu yaptım. Yarın proje ödevinin teslimi var. Saat dörtte okuldan çıktım. dört mü üç mü ne? Çıktım okuldan, eve geldim. Ondan sonra proje biraz bir iki saat dinlendim. Saat beş oldu. Bir saat boyunca masamdan hiç kalkmadım. Hem tüm ödevlerimi bitirdim. Ondan sonra bu videoyu çek. iki saniye uzandım, aklıma bu video geldi. Hemen çekeyim dedim ben de. Arkadaşlar, sizden bir ricam olsa kanala abone olup like atsanız. Ben kanalımın büyümesi en büyük hayalim benim. Neden? Çünkü ben de bir YouTuber olmak istiyorum.
Yapıyoruz. De arkadaşlar altı dakika olmuş video şu an. Patates yapma videosu. Bir de şuraları hiç boyamamışım neredeyse de. Şuraları biraz halledeceğim. Dışarıda oynayacaktım biraz ama vazgeçtim. Dedim ki YouTube'a uzun zamandır video çekmiyorum. Stitch'i zaten yeni açtım. Bir tane daha açalım videosu gelecek. Evet, bu şekilde boyadım. Şimdi ne yapacağız? Sizce ne yapacağız? Evet. Size soruyorum, <laughs> ne yapacağız? Evet, süngerimi alıyoruz. Bir dakika. Makas alıp gelsem mi? Geliyorum. Makasımı bulamadım. Nereden bulacağım makası? Makası nereden bulacağız şimdi? Anasını satayım, evde yok. Var. Ama kırık. Bakın. Kırık. Neyse, keseceğiz artık. Ne yap yapacak bir şey yok. Ne kesersek kârdır. Yalan yok. <laughs> O videolarımı biliyor musunuz? Yalan yok. Evet, bayağı şu an yırtıyorum. Güzelim süngeri de mahvettim ha. Evet. Evet. Benim kullanacaklarım bunlar. Çok olmuyor. Neden? Çünkü bant. Bakın bant. Şimdi bantlayacağım. Nasıl bu kadar rahat çekiyorsun diyeceksiniz. Rahat çekiyorum. Neden? Kardeşim uyuyor. Şu an yerleştiriyorum. İçine çok yerleştireceğim. Evet, doğru duydunuz. Çok yerleştireceğim dedim.
Bayağı bir koyuyorum şu an içine. Ne yalan söyleyeyim. İki yarım koydum. De çok küçük oluyor sanırım ya. Evet, bir tık küçük oluyor. Ama ne yapayım? Küçük olsun ama deneyelim ya. O. Onun derdindeyim ben şu an. Patatesimi göstermeyeceğim. En son bakacağız. Evet, şimdi bir dakika. Bugün bu benim patatesim. Bunu böylece yemeyeceğiz tabii ki. Bunu bir de boyayacağım. Evet, boyamıyor, şaka mı değil. O yüzden turuncuyu mu boyasam ne? Aha da kahverengi buldum. Bakayım. Evet, bu Bu arada demek yapmıyorum şu an. Gerçekten. <laughs> Demet Kırtay'dan gördüm ben bu videoyu. Ne yalan söyleyeyim yani. O da başkasından görmüştü. Ben de başkasından gördüm. Öyle öyle ilerliyor işte videolar. Evet, şu an boyadım kahverengi. Şu an bayağı. De arkadaşlar, şimdi bunu kaplayacak mı? Kitabına ben yapıyoruz. Evet, şu an sarıyorum ben.
Yok diyecek, rüzgar çok sert esecek. Cebine kaşık ile süreceksen hem kendini. Kesiyorum. Hala kesiyorum. Evet, şu an ne yapacağımı unuttum. Hatırladım. Evet. Şimdi yaptım. Bir dakika bantlıyorum hemen. Bana böyle mesela verdiler. Kardeş. Vallahi gebertirim. Arkadaşlar ya. Bir tane daha patates yapmak istiyorum ben. Çok az oldu çünkü. Pardon, göstermeyeceğim daha. Arkadaşlar, şimdi ben bunu tamamladıktan sonra size videosunu atacağım. Takipte kalın. Bir gün bekleyin, part iki gelecek. Bye.